Sihirli Annem dizisi Exxen platformu için yeniden çekiliyor. Emre Altuğ ve Açelya Topaloğlu'nun başrolde olacağı dizide eski kadrodan kimse olmayacak. Bu kararın ardından Sihirli Annem oyuncuları sosyal medyadan tepki göstermişti. Gizem Güven, Zeynep Özkaya ve Jennifer Boyner sosyal medya hesaplarından ortak bir açıklama yayınlamıştı. Damla Ersubaşı, Gizem Güven ve Zeynep Özkaya'nın yeni ekipte de olacağı iddiaları yer almıştı. Damla Ersubaşı bu iddiaları yalanladı. Ersubaşı, eski kadrodan kimse olmayacak. Yeni yola bu şekilde devam etme kararı almışlar. Biz de sosyal medyadan öğrenmiştik dedi. İşte Sihirli Annem oyuncularının son halleri.
Uzun zamandır A T V ekranlarında yayınlanan Hercai dizisi bu sefer skandal bir kavga haberiyle gündeme geldi. Dizide canlandırdığı Miran karakteriyle kariyerindeki yükselişini sürdüren Akın Akınözü, sette yardımcı yönetmenin üzerine yürüdü. Gerginliğin nedeninin Akınözü'nün karavanında oturup seti bekletmesinden kaynaklandığı öne sürüldü. Yönetmen yardımcısına ve set ekibine tehditler savurduğu söylenen oyuncuyu araya girenler güçlükle yatıştırdı. Akınözü'nün sık sık sette ekibi beklettiği için tartışmalar yaşandığı belirtildi. Şeyma Subaşı, Miami'nin ardından Meksika'nın dünyaca ünlü turizm merkezi Tulum'a gitti. Subaşı sosyal medya hesabı Instagram'da da jacuzzi keyfini takipçileriyle paylaştı. Eski eşi Acun Ilıcalı'dan ayrıldıktan sonra D J Senya ile sevgili olan Şeyma Subaşı'nın şu günlerde Mısırlı yatırımcı Muhammed Alsolosi ile birlikte olduğu ortaya çıktı.
Poz mu veriyorsun?
Beni bu yağmur altında fotoğraf çektirtiyorsun ya. Evet, hazır mısın? Şeyma dön bana şalvar yap.
Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Heidi Klum, eşiyle Instagram'dan cesur bir paylaşım yaptı. İlişkileriyle gündemden düşmeyen ikili son olarak birlikte banyo yaptıkları anı paylaştı. Koronavirüs salgınından dolayı vakitlerini evde geçiren ikili, geçtiğimiz günlerde belirti gösterdiklerini söyleyerek test yaptırmış ve negatif çıkmıştı. Aralarında on altı yaş fark olan çiftten Klum, daha önce yaptığı bir açıklamada eşinin kendisini sürekli dinlediğini ve bir sıkıntı olduğunda elinden geleni yapmaya çalıştığını söylemişti.
And today we have a really late shoot here at Universal Studios for America's Got Talent. It will be a fantastic show on Tuesday, so don't forget to watch.
Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Mehmet Yalçınkaya, on yedi yaşındaki kızı Sude Yalçınkaya ile yaptığı paylaşımlarla sık sık gündeme gelmeye devam ediyor. Özel hayatı her daim merak konusu olan Mehmet Yalçınkaya'nın kızı da sosyal medyayı oldukça aktif olarak kullanıyor. Başta sevgilisiyle olmak üzere her anını sosyal medyadan paylaşan Sude Yalçınkaya kısa sürede geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Sosyal medyanın dikkat çeken baba kızı son olarak bir proje için bir araya geldi. Mehmet Yalçınkaya paylaşımına "Aşkımla şahane bir proje, güzel bir pazar günü çekimlerinden" notunu düştü.